Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina, Destur Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. El ervahu cunudun mücennete ma ta'arafe min telef ve ma tehalefe min ihtelef diyor. Ev kema kal. Yani ruhlar Elestü bi Rabbikum gününde bundan ruhları ilk başta Allah Azze ve Celle yarattı. Birbirlerine tanıştırdı. Birbirlerine aralarında muhabbet olan dünyada buluştukları vakit o muhabbeti oluyor. Yok o vakitte dünyada da vücutların içinde oldukları vakit gene birbirlerinden hoşlanmaz, uzak durur, düşmanlık yapar. Bu insanın oğlunun Allah'ın bir sırrıdır ruhlar. O ruhların düşmanlıkta, dostlukta o zamandan Allah Azze ve Celle koymuş. Onun için yani bazen bakarsın hiç nasıl bu insanlar birbirlerine anlaşıyor kötü oldukları halde. Demek o vakitte Allah onları o birbirlerine tanışsınlar diye, birbirlerinden olsunlar diye onu koymuş. Allah'a şükür ki bizleri de Müslümanlar olan, mahsus Peygamber Efendimizin yolunda olan tarikat, onlar da bu yolu ondan seviyorlar. Onun bir nimetidir. Allah onlara birbirlerini Elestü Rabbikum gününde sevdirmiş. Dünyaya gelince de buluşunca o sevgi, muhabbet devam eder. Büyük bir nimettir. Çünkü bu gibi insanlar o çirkin şeylerden hoşlanmaz. Hıyanetten, küfürden, imansızlıktan, hayasızlıktan, onlardan hiçbirinden hoşlanmadığı insanlar onlardır.
Onlardan uzak durmaya uğraşırlar. Ötekiler de aynı şekilde bunlardan hoşlanmaz, bunlara bakmaz, bunlardan yardımcı olmaz. Bilakis ellerinden geldiği kadar bunları bitirmek isterler. Bitiremezler, o başka mesele ama Allah Azze ve Celle dünya için bu vaziyeti koymuş. O vaziyetle sürüp gidiyor. Ahirette herkes de kendi nasibini alacak. Allah bizi iyilerle etsin, daim etsin. Muhabbetimizi iyilere olsun inşallah. Çünkü Allah Azze ve Celle onlara da hidayet versin. Hidayet Allah'tan olabilir. Hiçbir şey Allah'a zor değil. Onun için Allah yardımcımız olsun. İyi insanlarla buluşalım daim. İyi insanlar göndersin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.